Antalya'nın Kumluca ilçesinde yaşayan Hüseyin Gültekin, kırk yıldır geçimini koyunları kırkarak sağlıyor sevgili izleyiciler. Koyunları yirmi beş liradan kırkan Gültekin ayda ortalama altmış bin lira kazanıyor.
Kumluca ve Elmalı bölgelerinde uzun yıllardan beri koyun kırpma işleri yapan Hüseyin Gültekin, bölgede bu işleri yapmasıyla tanındığı için koyun sahipleri bu ismi tercih ediyor. Günlük iki bin T L kazanan Gültekin'in aylık kazancı altmış bin T L'yi buluyor. Hüseyin Gültekin bazı günlerde talebi karşılamakta yetersiz kaldığını söyledi.
Doğdum doğalı bu işi yapıyorum. kırk yıl oldu. Ya Kumluca bölgesinde, Elmalı bölgelerinde kırpıyorum genelde. Diğer bölgelere geçiş yapmıyorum, yetişemiyorum tek olduğum için. Yetişemiyorum. Yetişemediğim zaman yeğene çeviriyorum yanıma. Destek için. Kırkım bayağı oluyor yani, çok kırkım var. Mayıs ayından Eylül ayına kadar kırkım oluyor. Eylül ayında da güz kırkımı yapıyoruz. İkinci kırkım. yetmiş beş seksen arası değişiyor günlük. Denizli'den, hatta Denizli'den bile gelenler var buraya. Toplu bir şekilde altı yedi kişi var onunla. Toplu bir şekilde kırkım yapıyorlar. Bizim kırkımımız çocukluğumuzda bununla geçti ama teknoloji ilerlettiği için bunu bıraktık. iki bin yılından beri buna geçtim. Bununla kırkıyorum artık. Bu daha rahat oluyor. Daha hızlı ve daha rahat oluyor.